BİFUTBOL programından herkese merhabalar. İkinci programımızda karşınızdayız. İlk programımız gayet sevildi, güzel yorumlar, güzel tepkiler aldık. Umarız bu bölümde de sizi mutlu edecek bir yayın olur.
İnşallah.
Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gündem yoğun. Şu an derbiyi izledik.
Hı hı.
Hemen derbi sonrası çekiyoruz bu arada yayını. Bakalım hocanın görüşlerini çok merak ediyorum. Ama derbiden önce Fenerbahçe Bodrum maçıyla başlamak istiyorum.
Başlayalım.
Hocam Fenerbahçe 2-0'lık bir galibiyet aldı.
Evet.
Herkesin dikkatini çeken bir olay vardı. Fenerbahçe çok değişik bir ilk 11 ile çıktı.
Evet.
Kostić sol bekti, çift forvetle çıkıldı vesaire. Kadrodaki değişimle ilgili görüşlerine başlayalım.
Aslında en önemli değişim çift forvetle oynamasıydı. Yani Dzeko ve El Nesri ile başladı. Uzun sürede devam ettiler. Oynatılmayan adamlar belki de Manchester United maçından yani yorgun argın gelmiş olabilirler. Onları dinlendirmek istemiş olabilir ama eksiklere bir bakarsak değişikliklere mesela Fred lig başladığından beri büyük bir düşüşte. Çok fazla pas hatası yapıyor. Onu kesmesi haklı. Mesela Szymański çok fazla savunmaya yardıma geliyor. Çok fazla koşuyor, çabalıyor ama hücuma etkisi yok. Yani son 10 maçtır asisti golü var mı ben hatırlayamıyorum, bilmiyorum. İstatistiklere bakmamız lazım.
Hocam özür dilerim.
Evet.
Mourinho özellikle Szymański'den böyle bir futbol oynamasını talep etmiş olabilir mi?
Ya belki de Mourinho'nun doğasına uymuştur Szymański. O da meyillidir. Savunma futboluna meyilli bir 10 numara gibi gözüküyor. Yani 10 numara 8 numara karışım bir oyuncu ama belki de Mourinho ona kendi bilincini enjekte etmiş olabilir. Onun haricinde El Nesri'nin bir silkinmesi var. Manchester United maçında da bunu izledik. Bir kendine gelmesi, bir eski günlerini hatırlaması var. Ne kadar sürecek bilmiyoruz tabii.
Hocam En-Nesyri'nin gol müziği çok hoşuma gitti.
Neydi gol müziği?
Eğer telife girmeyecekse <laughs> vereceğim bir kısmını. Çok hoşuna gider senin de. Dans ettiriyor yani insanı.
Hı hı. Öyle mi?
Evet hocam. Kadrodaki değişimi çok güzel yorumladın hocam. Teşekkür ederim.
Aslında burada bir de İsmail'le Amrabat'ın birlikte oynamasını da tartışabiliriz. Ya bence bu zorluk derecesi yüksek maçlarda oynanılabilecek üçlünün ikilisi. Ama Bodrum gibi nadiren Fenerbahçe'ye karşı ataklar geliştiren bir takıma karşı İsmail ve Amrabat'la orta sahayı iki kişi olarak tutmak akıllıcaydı diye düşünüyorum.
Peki hocam, bilmiyorum dikkatini çekti mi? Bunu ben sana maçı izlerken de yazmıştım. Hakem oyunu çok devam ettiriyor. Çok hoşuma gitti diye. Mehmet Türkmen'le ilgili bir yorumda bulunmak ister misin?
Evet.
Çünkü Türkiye'de bu tarz oyunu devam ettiren Daha canlı Premier Lig vari bir oyun izlememizi sağlayan bir hakeme benzettim ben kendisine.
Şimdi Şimdi aslında bu yıllardır bizim istediğimiz bir şey. Oyunun hızını kesmesin, devam ettirsin. Hani futbol oynamaya teşvik etsin. Bu güzel. Bunu yapan bir iki hakemden bir tanesi. Ama burada bazı handikaplar da doğuyor. Bazı oyuncular bunlardan yani faydalanabiliyorlar. Maç içerisinde ben gördüğüm kadarıyla itmeler, çekmeler biraz fazla oldu. Tabii ki hepsi faul değildi ama özellikle Becao'nun birkaç pozisyonunda bazı faulleri es geçtiğini gördük. Bunları da oyunu devam ettirmek adına yaptı ama sonuca etki etmeyecek bir şey olduktan sonra bunların karşısında değiliz.
Osayi Manchester maçıyla aslında geri döndü.
Hı hı.
Ama bu maçta daha çok taraftara kendini kabul ettirdi gibime geliyor.
Yani Osayi çok kuvvetli bir adam. Aslında sağ açık orijinli olduğundan daha çok hücuma bağlasan durmaz dediğimiz bir adam. Hücuma gitmek isteyen bir adam. Mert biraz daha ayakları iyi Osayi'ye göre aslında ama fiziksel dayanıklılığı tabii ki Osayi'ye kadar yok. Ya çok ilginç bir şekilde Mert Müldür'ü de Manchester United maçında sol bekte beğendim ben. Hani Rashford'la birebir de iyiydi. Ama Osayi'nin bu hafta senin hakkın var. Çok fazla hücum aksiyonunda yer aldı. Çok fazla katkı verdi. Hani İngiltere Ligi'nde oynayabilecek bir nefesinin olduğunu, gücünün olduğunu kanıtladı. Tabii ki tekniğini biraz daha geliştirse, son pasları, son hareketleri biraz daha olumluya çevirebilse burada durmaz zaten.
Hocam Real Madrid kapar. Pardon, Napoli kapar hocam.
Yani
Fenerbahçe'nin hastası Napoli kapar.
Real Madrid biraz belki üst olabilir ama yani İngiltere Ligi'nde şu anda kafa takımlarında düşünülebilecek bir sağ bek.
Hocam bu arada Osayi hala sözleşmesini yenilemedi.
Yani o yönetimin problemi benim değil ama Fenerbahçe taraftarının problemi de olabilir yakında.
İrfan ve Osayi ile halen daha sözleşme yenilenmedi hocam.
İrfan kalacak gibi gözüküyor ama duyumcu arkadaşımız Murat'a bir sormamız lazım.
<laughs> Murat abiye soralım bunu. Peki hocam, son sorumla Fenerbahçe Bodrum maçını bitiriyorum.
Tamam.
Taraftarlar daha fazla gol atarak kazanacağını umut ediyormuş.
Yani hücum futbolu mu?
Evet ama 2-0'lık sonuçtan memnun olan da var, olmayan da var.
Yani şimdi son dakikada bir Taylan'ın volesi var. Bir iki cılız hata var Bodrum'un. Hani zayıf bir takıma karşı bile pozisyon verdi aslında bakarsan Fenerbahçe. Bu Mourinho'nun istemeyeceği bir şey. Mourinho takımları önce savunmayı sağlama alan takımlar. Fenerbahçe'nin genlerinde de hücum etmek var. Bunu dengelemesi lazım hocanın. Yani taraftar tabii ki gol bekler. Hani Bodrum'u bulduk, 4 atalım 5 atalım isterler ama saha içerisinde olaylar hep öyle gelişmiyor.
Hocam haftanın en önemli maçına geçiyorum. Galatasaray Beşiktaş derbisine. Galatasaray evinde Beşiktaş'ı 2-1 mağlup etti.
Evet.
Maçı birlikte izledik. Birlikte yorumlayalım istersen.
Galatasaray'ın golü öncesinde Semih'in yapmış olduğu çok gereksiz bir faul vardı.
Acemice.
Buna katılıyor musun hocam?
Evet, yani orada hiç pozisyon yokken Icardi'nin üstüne çıktı resmen. Yani ölü bir pozisyonu <laughs> canlı bir pozisyona çevirdi ve gol oldu.
Peki hocam, Sara'nın iki golde de duran toptaki ustalığı hakkında bir yorum yapmak ister misin?
Şimdi Sara duran toplarda usta ama bu maçın genelinde yorumlamak istersek orta saha bir organize şef gibi yönetti. Yani gerçekten sağına Torreira'yı, sol tarafına Yunus'u aldı. Pas alışverişleri, dikine, enlemesine, diagonal her türlü oynadı. Sazı eline aldı diyebiliriz. Burada Sara'dan sonra ikinci beğendiğim oyuncu Icardi oldu. Icardi aslında oyuna başlangıçta çift forvet gibi gözükse de biraz daha Osimhen'in arkasında ben gördüm. Daha çok hücum aksiyonlarında 10 numara pozisyonda yönlendirir gibi akıllıca pasları oldu. Sara'yı daha çok ceza sahasına sokabilirse Galatasaray, şut aksiyonlarına sokabilirse, duran topların dışında söylüyorum, daha çok pozisyon bulur ve gol bulur. Ben böyle düşünüyorum.
Hocam tartışmalı bir pozisyon var. Hatta birkaç pozisyon var ama tartışmalı pozisyonların kilit isminden bahsedeyim. Davinson Sanchez.
Ya Davinson Sanchez'in yani mükemmel oynuyor. Yani Türkiye standartlarının üzerinde de bir stoper. Hızlı, çabuk. Bu maç özelinde 5-6 tane faulünü gördüm. Yani en az 4 tanesi sarı kartlıktı. Hakem bir iki tanesine hiç yani faul bile vermedi. Ya onun takdiri diyelim ama Türk hakemlerinin de standartları belli.
Peki kırmızı görmeli miydi?
Beşiktaşlılar bence görmeliydi. Bence Barış Alper de görmeliydi.
Hangi pozisyonda hocam?
Ya bir son adam giderken bir tekmesi var, düşürmesi var.
Evet. Evet.
Onu sarıyla geçiştirdi ama orada yani bence kırmızı, direkt kırmızı olur. Yani şimdi mağlubiyeti tabii ki onlara bağlamayalım. Galatasaray daha iyi futbol oynadı. Ama maçın başında görünecek bir kart maçın bütün gidişatını değiştirebilir.
Hocam Galatasaray'daki iyileri söyledim.
Evet.
Bir de Beşiktaş'takileri dinleyelim senden.
Yani Saray'la Icardi bence Galatasaray adına güne damga vuran isimlerdi. Beşiktaş'ta da ben Emirhan'ı çok beğendim. Stoper mevkiinde.
Evet. Çok temiz müdahaleleri vardı.
Biraz evet, sol ayaklı olması da avantajına. Yani Osimhen'le 80 dakika baş etti. Bir duran topta kaçırdı. Herhalde adamları değiştirdiler. O arada Immobile yakındı. Onun haricinde %90'lık bir futbol oynadı. Onun haricinde Rafa Silva'yı beğendim ama ona uygulanan baskıda Beşiktaş'ın eli kolu bağlanıyor. Yani Beşiktaş'ın şahsi becerilere kalması burada problem. Rafa Silva alacak gidecek. Sol taraftan Masuaku hücuma katılacak gidecek. Orta sahada Gedson Fernandes bir iki estetik hareket yapacak.
Bu şekilde sezon geçmez. Ben Immobile'yi ne kadar beslersen o kadar çok sana gol atar diye düşünüyorum. Beşiktaş ilk yarı kafa kafaya oynamasına rağmen ikinci yarı çok silik bir görüntü sergiledi Galatasaray karşısında. Galatasaray ikinci devre özellikle son yarım saat gerçekten Beşiktaş'ı sahadan sildi. Hani son bir Muçi'nin çok güzel bir golü var estetik açıdan. Hani o artı ekstra ama onun haricinde Beşiktaş'ın futbolunu beğenmedim.
Hocam derbiyle ilgili son sorum. Maç sonunda Okan Hoca röportaj yaparken dedi ki penaltımız verilmedi dedi.
Bu Icardi'nin pozisyonu.
Hatta Icardi de darbe aldığını söyledi gibi bir yorum yaptı. Sence o pozisyon penaltı mıydı hocam?
Yani ben çok kolay kendini bıraktığını düşünüyorum. Yani temas olabilir ama hani böyle bir darbe ben görmedim.
Ya buna penaltı çalınmaz diyorsun.
Yani ben çalınmaz diye düşünüyorum. Ama tabii ki yaşayan pozisyonu yaşayan kendisi.
Evet. Peki hocam, teşekkür ederim. Hocam ikinci bölümümüzü kapatıyoruz ama kapatmadan önce Cumhuriyetimizin 101. yılını kutlayacağız.
Evet, yarın.
Evet, bununla ilgili izleyenlerimize ne söyleyelim?
Yani benim söyleyeceğim şey, Cumhuriyet çok kıymetli. O bir emanet. Bizim de sahip çıkmamız lazım. Bu emaneti korumamız lazım diye düşünüyorum.
Ben de ilelebet Cumhuriyet diyerek ikinci programımızı noktalıyorum. Gene yorumlarınızı, gene görüşlerinizi bekliyoruz. Gerçekten hepsini tek tek okuyoruz. Gözümüzden kaçanlar olduğunda bile arkadaşlarımız sağ olsun bizi uyarıyor. Bizi eleştirmeye, bizi yorumlamaya devam edin. İyi seyirler.